Hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün tarihin en gizemli ve en etkileyici dinlerinden biri olan Maniheizm'i ve onun sanatsal ifadesini biraz an- anlatmaya çalışacağım. üçüncü yüzyılda Pers İmparatorluğu'nda yaşamış Peygamber Mani tarafından kurulan Zerdüştlük, Hristiyanlık ve Budizm'den etkilenen kritik bir din. Sanatla ilişkisini önemli buluyorum. Neden önemli bulduğumu da bilmiyorum ama mesela o yazılı metinleri, resimlerle dolu kitapları, görselliği ve estetiğin, mesela estetiğe çok önem veren bir dinmiş. Sanat yönü benim ilgimi çekti. Maniheist misyonun ve öğretinin temel bir parçası gibi geldi bana sanat. Maniheizm temel inançların sanatsal ifadelerine dönüştüğünü görüyorum. Dinin estetik anlayışını ve günümüze kadar ulaşan sanatsal mirası önemli gördüğüm için de anlatmak da istedim. Eğer sizin de bilgileriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Milattan sonra iki yüz on altı yılında Babil'de doğuyor Peygamber Mani. Hristiyanlıkta kutsal ruha atfedilen bir rol, yani teselli, e, tesellici olarak görüyor. Diğer peygamberlerin işte Zerdüşt, Buda, İsa tam, tamamlayıcısı olarak görüyor. Kendini o şekilde konumlandırıyor. Işık ve karanlık, iyilik ve kötülüğü evrenin iki ezeli ve ebedi güç tarafından yaratıldığı inancı var. İyi prensliği var, ışık, tanrı, ruh. Kötü prensi de karanlık, madde, şeytan. İnsan ruhu ilahi ışıktan bir parça. Ancak bedeni karanlığın esi- esiri. Kurtuluş ruhu maddeden arındırmak da mümkündür diyorlar. Yayılışı da Mani'nin öğrencilerin dünyanın dört bir yanına göndermesiyle oluyor. Roma İmparatorluğu'ndan Çin'e kadar çok geniş bir coğrafyada yayılıyor bu din. Din. Özellikle İpek Yolu üzerindeki tüccarlar ve entelektüeller arasında popüler oluyor. Ayrıca ressam peygamber unvanı da var. Resme olan tutkusu çok büyükmüş. Benim de ilgimi çeken o yazılı metinlerde böyle resimlerle aktarma e, sanatı. Bu benim çok ilgimi çekti. Orada e, sanatın e, karmaşık felsefi kavramları halka ulaştırmada ne kadar güçlü bir araç olduğunu da görüyoruz. Resimli kitap, yani onun dini resimli bir kitap. E, Mani'nin kendi çizdiği resimlerle dolu kayıp bir eseri olduğunu söylüyorlar. E, Burada mesela e, Maniheist e, ibadet yerlerinde ve evlerde birçok resim var e, günümüze kalan. E, Sanatta en belirgin motifleri ışık, parlak renkler, altın, karanlık, koyu tonlar, gölgeler var. Bitkisel motifler çok işlenmiş. Özellikle lotus çiçeği, yaşam ağacı gibi motifler görüyoruz. İşte mele- melekler var, ilahi varlıklar, kurtarıcı figürler işlenmiş.
Bir de e, beden, ruh güzelliği işlenirken genellikle ince ve uzun figürler işlenmiş. Bazı hayvanlar ilahi güçleri veya karanlığı temsil ettiklerinden dolayı çizilmiş. Maniheist öğretileri ya okuma yazma bilmeyenler için de resimli İncil görevi görmüş diye düşünüyorum. Maniheist sanatın coğrafi e, coğrafi yayılma şeyi sanatla olmuş. Bir de ayrıca Pers sanatıyla da çok büyük etkileşim içinde. Ee, Mani, Maniheist sanat, sanat Pers minyatür geleneğinin gelişimine de çok büyük katkı sunuyor. Uygur Maniheizmi var, çok meşhur. Maniheizm, Maniheizmin en güçlü ve organize olduğu bölgelerden birisi. Duvar resimleri var, çok ilginç freskler. Turfan vahasındaki mağara tapınaklarında bulunan Maniheist freskler meşhur. Burada e, canlı renkler, işte rahipler, din adamları, işte Mani'nin hayatından sahneler, cennet ve cehennem tasvirleri, kozmo, kozmolojik şemalar, el yazmaları, minyatürler, İpek kağıtları üzerine yapılmış zarif ve incelikli minyatürler. Berlin'de bulunan Maniheist el yazmaları çok meşhur. Ya burada bu dönemde resimle anlatım geleneğinin zirvesinin yaşandığını düşünüyorum. Çin sanatıyla da etkileşimi var. Çin sanatı gelenekleri özellikle Budist sanatıyla etkileşim içinde olmuş. Karmaşık dini hikayeleri ve öğretileri görsel yollarla açıkça anlatmaya çalışmış bu sanatlar. İşte figürlerdeki o zarif çizgiler, kıyafetlerdeki detaylar, mimari unsurlar, parlak renklerin kullanımı, ışığın kullanımı, özellikle turkuaz, lapis, altın gibi değerli pigmentlerin kullanımı ilahi varlığı, ışığı ve kurtuluşu temsil ediyor. Sanatın e, kültürel etkileşimine katkısı olmuş. Bu e, sanatsal tekniklerin, motiflerin Orta Asya'dan Çin'e aktarımında önemli bir rol oynamış. Abbasi döneminde e, Maniheist el yazmaların İslam sanatındaki figüratif betimlemeleri ve kaligrafi süslemeleri ilham vermiş olabileceğini öne sürüyor bazı araştırmacılar. Çok az Maniheist eser günümüze ulaşmış. Bu da onları e, elbette daha da değerli kılıyor. Yani bu eserler sadece bir dini değil, aynı zamanda Orta Asya ve Çin'deki kültürel alışverişi, estetik tercihleri ve resim tekniklerinin gelişimine anlamak için eşsiz bir kaynak sunuyor bize. Kaybolan bir din, Maniheizm, bıraktığı sanatsal mirası, o resimler, o hikayeler anlatmaya hala devam ediyor. Güçlü bir kültüre ve estetik anlayışa sahip bir medeniyet. Günümüze ulaşan çok az sayıdaki Maniheist sanat eserleri bu dinin evrensel mesajını ve sanatsal dehasını anlamak için paha biçilmez birer kaynak. Katkılarınız, sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız memnun olurum. Antik dünyanın en etkileyici ve geniş coğrafyalara yayılmış dinlerinden birisi Maniheizm. Tarihin tozlu sayfalarından kalmış gibi görünse de ardında bıraktığı felsefi derinlik ve kültürel miras hala günümüzde ilgi çekmeye devam ediyor. Milattan sonra üçüncü yüzyılda Pers İmparatorluğu'nda yaşamış Peygamber Mani tarafından kurulan, işte dediğim gibi Zerdüştlük, Hristiyanlık ve Budizm'den etkiler taşıyan, farklı inançları birleştiren bir din. Temelinde dualizm yatıyor. İyi ve kötü, ışık ve karanlık arası, arasında hep bir mücadele, hep bir savaş var. Bir zamanlar Roma İmparatorluğu'ndan Çin'e kadar uzanan devasa bir coğrafyada milyonlarca takipçisi olan küresel bir dinmiş. Sanat, felsefe, hatta diğer bütün dinler üzerinde önemli etkiler bırakmış. Peygamber Mani milattan sonra iki yüz on altı yılında Babil'de Pers İmparatorluğu, bugünkü Irak parçası olan Mezopotamya'da soylu bir Pers ailesinde doğuyor. Babası Gnostik Hristiyan tarikatı olan Elkeserler cemaatinin bir üyesiymiş. Çocukluğundan itibaren farklı din akımlarıyla Zerdüştlük, Gnostik, Hristiyanlık gibi bunlarla iç içe yaşıyor. on iki yaşında ve yirmi dört yaşında kendisini iki seyahat arkadaşı Farsça'da Nergis veya Melek-i Nur adını verdi. Bir ilahi varlık tarafından vahiyler aldığını iddia ediyor. Bu vahiy onun ışığın havarisi olarak misyonunu başlatıyor. Mani kendisini Zerdüşt, Buda ve İsa gibi önceki peygamberlerin öğretilerini tamamlayan ve evrensel bir dini mesaj getiren son peygamber veya mühürlenmiş peygamber olarak görüyor. Maniheizm temel doktrinleri kozmik ezeli ilke. Maniheizmin kalbinde evrenin ilk ezeli ve edebi güç tarafından yaratıldığına dair inanç yatıyor. İyi prensliği var. Saf ışık, ruh, tanrı, iyilik, yaratıcılık, sonsuzluktan beri var olan, karanlığa karışmamış ilahi öz. Kötü prensliği var, karanlık alemi, madde, şeytan, kötülük, yıkım, sonsuzluktan beri var olan ışıkla zıt, kaos ve çirk-, çirkinlik var.
Kozmik trajedi ve karışım var. Başlangıçta bu iki alem birbiriyle ayrıydı. Ancak karanlık alemin ışığa saldırmasıyla bir karışım meydana geldi. Bu karışım sonucunda ışığın parçacıkları maddeye hapsoldu. İnsan ruhunun ilahi ışıktan bir parça olduğunu, karanlığın esiri olan bedende hapsolduğunu söylüyor. Bu insanın içinde iyi ve kötü mücadelesinin bir yansıması. Kurtuluş ruhu maddeden arındırmak ve ışık alemine geri dönmesini sağlamakla olur diyor. Bu bilgi çilecilik yoluyla da gerçekleşiyor. Üç zaman dilimi var. Geçmiş ve karanlık, şimdiki zaman karışım ve mücadele, gelecek ışığın zaferi ve aydınlık. Mani dediğim gibi mesajını evrensel olduğuna inanıyor ve öğrencilerin dört, yani dünyanın dört bir yanına yolluyor. İpek yolunun rolü çok önemli burada. İpek yolu Maniheizm yayılmasında kilit rol oynuyor. Tüccarlar, misyonerler ve gezginler aracılığıyla Orta Asya, Çin, Hindistan ve Akdeniz coğrafyasına kadar ulaşıyor bu din. Batı Roma İmparatorluğu'nda özellikle Mısır, Kuzey Afrika, İtalya, İspanya ve Sasani İmparatorluğu Aziz Augustin'in gençliğinde bir süre Maniheist olması dikkat çekici. Orta Asya'da özellikle Uygur Kağanlığı'nda devlet dini oldu. Dinin güçlü misyonerlik faaliyetleri ve hızla büyümesi, yerleşik dinlerin Zerdüştlük, Hristiyanlık gibi bunların tepkisini çekiyor. Hem Sasani İmparatorluğu hem de Roma İmparatorluğu'nda şiddetli zulümlere maruz kalıyor ve Mani Sasani İmparatoru Behram tarafından hapsediliyor ve milattan sonra iki yüz yetmiş yedide öldürülüyor. Maniheist rahipler ve din adamları çok katı çileci bir yaşam sürüyorlar. Evlenmezler, et yemezler, şarap içmezler, kendi yiyeceklerini yetiştirmezler. Hayatları tamamen ibadet, meditasyon ve öğretimi yaymaya adanmıştır. Seçkinlerin destekleri, onlara yiyecek sağlamaları, onların çileci yaşamlarını kolaylaştırıyor. Maniheist cemaat, başpapaz liderliğinde sıkı bir hiyerarşiye sahipmiş. Oruç, dua, ilahi okuma, günah çıkarma ve belirli bayramlarda özellikle Mani'nin şehit edilişini anan Bema Bayramı, onlar için çok önemli. Öğretilerin sadece yazılı metinlerle değil, aynı zamanda resimlerle aktarma isteği Maniheist misyonerliğin önemli bir parçasıydı. Karmaşık felsefi kavramları halka ulaştırmanın en etkili yollarından biri olarak sanatı görmüşler. Mani'nin kendi çizdiği resimlerle dolu kayıp olduğu düşünülen en ünlü eseri öğretilerin ve kozmolojinin görsel bir temsili. Bu resimli kitap Maniheist sanatsal geleneğin kökenini ve ilham kaynağı olarak kabul ediliyor. Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nda devlet dini haline gelmesiyle Maniheizme karşı baskılar artıyor. Orta Çağ'da da Hristiyanlık tarafından sapkın ilan ediliyor ve takipçileri vahşice cezalandırılıyor.
Hristiyan ilahiyatçı Aziz Augustin'in gençliğinde dokuz yıl boyunca Maniheist olması. Augustin'in Maniheizm'den ayrıldıktan sonra bile bu dinin kötülük problemine olan ilgisi ve bazı düşünce kalıpları üzerinde etkileri olduğu düşünülür. Her ne kadar Maniheizm bağımsız bir din olarak görülse de günümüzde varlığını sürdürmese de bıraktığı metinler, sanat eserleri ve diğer dinler üzerindeki etkileri onun tarihteki önemini gözler önüne seriyor. Orta Asya'da bulunan Maniheist el yazmaları ve freskler bu gizemli dinin zenginliğini ve karmaşıklığını anlamamızı sağlıyor. Maniheizm hala tam olarak çözülememiş sırları ve etkileriyle tarihçiler ve araştırmacılar için bir çalışma alanı olmaya devam ediyor. Dediğim gibi ben sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.